Teşekkürler Ahmet Özel. Ben Çivril İmam Hatip Lisesi muhabiri Yavuz Ayhan. Yine bir Halkın Sesi programında halkın arasında olmaktan dolayı onur ve mutluluk duyuyorum. Şimdiki röportajımız ilkbaharla ilgili. İlkbahar dostumuz duymasın ama baharın iyisi sonradan gelirmiş. Amacım kesinlikle mevsimler arasında bir ayrımcılık yapmak değildir. Bunca ayrımcılığın olduğu güzel ülkemizde bir ayrımcılık da ben meydana getirmek istemem. İşte buradan haykırıyorum. Mevsimler bir bütündür, bölünemez. Bu söz böyle miydi? Neyse böyle olsun. İşte ama neden baharın iyisi sonradan gelirmiş? Ekabirde meclise sonradan gelirmiş de ondan herhalde. İşte ilkbahar, insanlar, insanların yaptıkları şeyleri hep ömürlerinin sonuna saklarlar. Neden ömürlerinin sonuna saklarlar? İlkbaharında yapılınca yoksa bir anlamı olmuyor mu? Yoksa bilinenin aksine sonbahar güzelliklerin sembolü mü? Sorular, sorular, sorular. Aa, yaşlı bir amca. Bakalım. Amca! Duymuyor falan herhalde. Amcacığım! Hey, hey, gel gel. Gel amcacığım. Gel amcacığım ben. Merhaba amcacığım.
Merhaba evladım.
Müsait misiniz? Biraz konuşabilir miyiz?
Konuşalım tabii. Ben de konuşacak adam arıyordum zaten.
İsabet olmuş o zaman. Ben de size bir soru soracaktım. Hani hayatınızın sonbaharındasınız ya amcacığım. Hayatınızın sonbaharındasınız. Hayatınızın sonlarına doğru yapmayı düşündüğünüz bir şey var mı?
Var bile, var bile. Daha hayatımın ilkbaharındayım.
Amcacığım, amcacığım sen ne diyorsun? Bu yaşta hayatın ilkbaharı mı olur?
Bastonun kafana gelsene olur.
Olur amcacığım tabii olur, sen kendini üzme yani. E, bastonun da güzelmiş bu arada hani.
Güzeldir. O da hayatımın ilkbaharında. Şimdi sorunu bir daha alayım.
İlkbahara bak ya. Neyse amcacığım, şimdi hani siz hayatınızın ilkbaharındaymışsınız ya, hayatınızın ilkbaharındaymışsınız ya, hayatınızın sonlarında aktarmayı düşündüğünüz, yapmayı düşündüğünüz şeyler var mı?
Ühü, hem de çok.
Bunlardan birkaçını bizimle ve halkımızla paylaşabilir misiniz?
Mesela iyice yaşlanınca milletvekili olmayı düşünüyorum.
İhtiyaçlarınız ne kadar yaşanacak? Niye ihtiyaç olmayı bekliyorsunuz?
İyice yaşlandığım zaman geçici meclis başkanı da olurum da o bakımdan.
Bayağı ince düşünüyorsunuz amcacığım.
Siyasi zeka budur işte. Asıl sen geçici meclis başkanı olduğun zaman Cumhurbaşkanı yurt dışı gezisine giderse o zaman da geçici Cumhurbaşkanı olurum. O zaman benden bile olmaz.
Geçici bir piyango sana hayal yani amcacığım.
Geçici bir dünyada, geçici cumhurbaşkanlığından daha büyük piyango olur mu evlat?
Haklısınız olmaz. Amcacığım pardon. Haklısınız olmaz. Peki ya seçilemezseniz?
Hayatımızın sonbaharında bir riske girelim artık canım.
İlginç bir plan doğrusu. Peki başka yapmayı düşündüğünüz bir şey var mı?
Bir de eşime onu çok sevdiğimi söyleyeceğim.
Ne? Anlamadım.
Eşime diyorum, onu çok sevdiğimi söyleyeceğim.
Yapma amcacığım, bunca yıldır söylemedim yoksa.
İnanır mısın, hiç fırsatım olmadı.
Pes doğrusu amcacığım, bunca yıldır beraber yaşıyorsunuz. Nasıl fırsatınız olmadı?
Önceleri şımarır düşüncesi, sonraları suçluluk. Buraya kadar geldi işte.
Ama hala hayatınızın sonbaharına saklıyorsunuz.
Bazı şeyleri erteledin mi, öne alamıyorsun evlat.
Anladım. Şimdi, şimdiye kadar yapmayıp da artık bundan sonra yapacağım dediğiniz bir şey var mı?
Huşu içinde namaz kılıp, o mübarek beldelere gidip yüzümü sürmek istiyorum.
Amcacığım bunca yıl niye bekledin? Yaşın olmuş yetmiş, kamburun çıkmış, vursam öleceksin. Ama hala namazı ertele, ertele, ertele. Nereye kadar amcacığım?
Dedim ya evlat, bazı şeyleri erteliyoruz, öne alamıyoruz işte.
İyi neyse öyle olsun. Peki şimdi de hayatınızın sonlarında görmek istediğiniz bir mutluluk var mı? Onu öğrenebilir miyim?
Çocukluğumdan beri Fenerbahçe'nin Türkiye Kupası'nı aldığını göremedim. Mahir abimle Fenerbahçe bir kere Türkiye Kupası'nı aldığını göreyim, gözüm açık gitmez.
Oo amcacığım, onu ne sen görürsün, ne ben, ne de benim çocuklarım. Bu gidişle Fenerbahçe o kupayı alamaz.